Evet çocuklar, hoş geldiniz. 6. sınıflar için Türkçe Şampiyonası için hazırlamış olduğumuz ilk testimiz olan İsimler 1 konulu testimizi çözmeye başlayacağız. Hazırsak başlayalım. Evet, birinci sorumuzda madem çoban değilsin ardındaki sürüne, ben bir körpe kuzuyum al kat beni sürüne. Bu dizilerde altı çizili sözcüklerden hangisi isim değildir diyor. Bakın, isimler makmek eki almaz gençler. Şimdi burada çobanmak olmadığı için bu bir isimdir. Sürümek, buradaki sürü herhangi bir şekilde yerde yapılan bir eylemden değil, bir koyun topluluğundan bahsediyor. Bu bir topluluk ismidir. O yüzden bu bir fiil olamaz. Yani isimdir. O yüzden bu elendi. Ben bir körpe kuzuyum derken kuzu bir hayvan adıdır. Dolayısıyla bu bir isimdir. Al kat beni sürüne, katmak, eklemek manasında kullanıldığı için bu bir fiildir. Dolayısıyla isim olmayan cevabımız Bursa olacaktır. Evet, 2 numaralı soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde özel isim vardır demiş. A şıkkında deniz suyu havuz suyundan daha temizdir. Burada herhangi bir şekilde özel isim yok. B şıkkında ırmak yazın kurur, kışın canlanır. Burada da herhangi bir şekilde özel isim yok. Böreğin kokusunu dayanılacak gibi değildi cümlesinde de özel isim yok. Bu film Nene Hatun'un hayatını anlatıyor derken Nene Hatun özel isimdir. Zaten cümle ortasında büyük harfle yazılmış. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olacaktır. 3 numaralı cümlede aşağıdaki altı çizili kelimelerden hangisi isim değildir demiş. Kullandıktan sonra musluğu kapatmalısın. Evet, bu bir isimdir. Çünkü bir varlığın adı. Yıllar geçtikçe iyice yaşlandı derken yıllar da bir varlığın adı. Dolayısıyla bu da bir isim. Gün boyu kütüphanede vakit geçirdi. Evet, bu bir kütüphane kelimesi de bir yer adı olduğuna göre bu da bir isimdir. Para çekmek için kuyruğa girdi. Evet, burada için herhangi bir varlığın adı değildir. Aslında tek başına anlamı olmayan, cümle içerisinde anlam kazanan edattır arkadaşlar bu. Dolayısıyla isim olmadığı için doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Evet, sıradaki soruda numaralanmış cümlelerden altı çizili sözcüklerden hangisi soyut addır diyor. 5 duyu organımızla algılayamadığımız tüm isimler soyuttur. Şimdi mutluluğu algılayamayacağımız için 1 numarada kesinlikle soyut bir kelime kullanılmıştır. 2 numarada çocuklarımızı fidan dikmeye götürdük derken fidan 5 duyu organımızla hissedebileceğimiz için bu bir somut isimdir. 3 numaralı cümlede belediye cadde genişletme çalışmalarına başlamış. Evet, buradaki cadde kelimesi de 5 duyu organımızla hissedebileceğimiz için bu da somuttur.
4 numarada insan hedefleriyle yaşar derken hedef burada amaç anlamında kullanılmıştır ve 5 duyu organımızla hissedemeyiz. Dolayısıyla buradaki hedef kelimesi soyut anlamda kullanılmıştır. O yüzden 4'ü de almam gerekiyor. 1 ve 4'ün olduğu şıkkımız olan C şıkkı doğru cevabımız olacaktır. 5 numaralı soruya geldiğimizde hangisinde topluluk ismi kullanılmamıştır diyor. A şıkkında meclis bu sene tatile girmeyecek derken meclis milletvekillerini kastettiği için burada bir topluluk adı olarak kullanılmıştır. B şıkkında bu takıma iyi bir koç lazım derken takım kelimesi topluluk adıdır. Birden fazla kişiden meydana gelir. C şıkkında toplum kuralları düzeni sağlamak içindir derken toplum da bir topluluk adıdır. Çünkü birden fazla kişiden meydana gelir. D şıkkında çocuklar tek sıra halinde içeri girdiler derken çocuklar kelimesi çoğul addır, topluluk adı değildir. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı olur. 6 numaralı soruda bu dizelerde aşağıdaki isim çeşitlerinden hangisi yoktur demiş. Bu bahar havası derken bahar kelimesi zaten tekil isim. C şıkkı hemen elendi. Evet, burada hava derken hava kelimesi somut bir isimdir. O da hemen elendi. Bu bahçe, havuzda su şırıl şırıldır. Zıp zıplar, zıp zıp buradaki bir oyuncak manasında olduğu için lar eki var bakın burada. Dolayısıyla burada çoğul isimdir. Oyuncakları çoğaltmış burada. Dolayısıyla 6 numaralı sorumuzun cevabı A olacaktır. 7 numarada evrende yalnızca bir tane olan varlıkların ve kavramların ismi özel isimdir demiş. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde bulunan alt çizili sözcük özel isimdir? Derin, koyu mavi bir denizdi ayaklarımızın ucunda sonsuzluğa uzanan. Buradaki derin kelimesi cins isim olarak kullanılmıştır. Elendi. B şıkkında toprak sesini bile yükseltmedi bu haksızlığa karşı. Burada bir bekletiyoruz. Acaba toprak insan ismi olarak mı kullanılmış yoksa gerçekten üzerine bastığımız toprak olarak mı kullanılmış? Net olarak anlayamadım. C şıkkına baktığımızda Elif Arap alfabesinin ilk harfidir derken burada özel isim olarak kullanılmamış. D şıkkında nehir ufak taşları önüne katıp bildiği gibi akıyor derken burada da ırmak anlamında kullanıldığı için cins isim olarak kullanılmıştır. Demek ki buradaki toprak insan anlamında kullanılmış ve burada sesini yükseltmemesi mecaz anlamıyla kullanılmamış. Dolayısıyla buradaki cevabımız B şıkkı olacaktır. 8 numaralı soruya baktığımızda yukarıdaki tabloda sembollerle gösterilen yerlere aşağıdakilerin hangisinde verilenler getirilmelidir demiş. Şimdi akşamlar diyor, bakın burada lar eki almış. Sayısına göre çoğul olması gerekir arkadaşlar. Buraya Y çoğul olması lazım. Yani B şıkkı ile D şıkkı elendi.
Şimdi Ankara'ya baktığımızda Ankara somut mu, soyut mu olarak baktığımızda Ankara'nın somut olduğunu görüyoruz. İyilikler dediğimizde iyilikler de cins isimdir arkadaşlar. Özel isim değildir. Dolayısıyla çoğul, somut, cins olan A şıkkı doğru cevabımız olacaktır. 9 numaralı soruda bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük isimdir demiş. Evet, size hitap eden kimseyi dikkate almayın. Evet, burada siz ismin yerini tutan bir kelime, isim değil. Bunun için yalnız konuşan kişi, evet bir varlığın adı olduğu için kişi kelimesi bu bir isimdir. Birçokları diyor, birçok diye bir isim söz konusu değil. Zaten içini biraz önce görmüştük. Buna da edat demiştik. Altı çizili sözcüğün isim olduğu tek cümlemiz 2 numaralı cümle. O halde doğru cevabımız Bursa olacaktır. 10 numaralı sorumuzda aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu açıklamaya uygun bir örnek yoktur demiş. Açıklamayı bir okuyalım. Çoğul eki almadığı halde birden fazla varlığı karşılayan isimlere topluluk ismi denir demiş. Yani topluluk isminin tanımı verilmiş. Hangisinde yoktur dediğine göre topluluk ismi olmayanı işaretlemem gerekiyor. Ordumuz her zamankinden daha güçlüdür derken ordu topluluk ismidir. Orman yangınları konusunda dikkatli olmalıyız derken orman topluluk ismidir. Çoban sürüsünü otlatıp köye dönüyordu derken sürü topluluk ismidir. D şıkkında her zamanki gibi bu sefer de düşüncelerinde çok haklıydı cümlesinde herhangi bir topluluk ismi olmadığı için doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. 11. soruya baktığımızda aşağıdaki cümlelerin hangisinde buna benzer bir kullanım yoktur demiş. Bu kadar sıkıntıya ailemin geleceği için katlanıyorum cümlesindeki altı çizili sözcük 5 duyumuzda algılayamadığımız bir kavramı karşılamaktadır. Yani burada soyut anlamdan bahsediyor. Hangisinde yoktur dediğine göre demek ki soyut anlam olmayan cümleyi seçmem lazım. İnsanların en çok ihtiyacı olan şey sevgidir derken sevgi kelimesi soyuttur arkadaşlar. Dolayısıyla A şıkkı elendi. Düşüncelerini öğretmenimize de anlattı derken düşünce soyut olduğu için B şıkkı elendi. Ablam ve kardeşim ağaçtaki erikleri topluyor derken herhangi bir soyutluk söz konusu değil. D şıkkında o her zaman yalnızlığı tercih ederdi cümlesinde yalnızlık kelimesi soyut olduğu için D şıkkı da elendi. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. 12 numaralı soruya baktığımızda aşağıdaki cümlelerde altı çizili isimlerden hangisi bir türün tamamını karşılayacak şekilde kullanılmıştır? Yani genel anlamdan bahsediyor arkadaşlar. Bir türün tamamını karşılayacağız. Anne kuş yavrularına uçmayı öğretiyordu. Burada bir tane kuştan bahsediyor. Genel anlam olmaz. Salondaki yeni televizyon dün akşam bozulmuş. Salondaki yeni televizyon bir televizyondan bahsettiği için genel anlam olmaz. Kitap geleceğimizi aydınlatan bir meşaledir. Bütün kitaplardan bahsettiği için bu genel anlamlıdır. Bahçedeki biraz önce sevimli bir kedi yakaladık.
Yakalanan kedi bir tane olduğu için genel anlamda değil, bütün kedileri kastetmiyor. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. 13. soruda aşağıdaki cümlelerden hangisinde özel isim kullanılmıştır demiş. Sevgi insanı hayata bağlayan bir duygudur. Buradaki sevgi insan ismi olarak kullanılmadığı için A şıkkımız elendi. Yiğit adamdır o. Her konuda ona güvenebilirsiniz. Buradaki yiğit de bir erkek ismi olarak kullanılmadığı için cins isimdir. Elendi. İpek, güzel görünüşlü, yumuşak, parlak bir kumaştır. Bir kumaş türünden bahsettiği için özel isim olamaz. D şıkkında boncuk bugün kafeste oradan oraya uçup durdu cümlesinde boncuk bir kuştur ve kuşa verilen özel bir isimdir. O yüzden cevabımız D şıkkı olur. 14. soruda bu cümledeki altı çizili ismin özellikleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Evet, özelliğe bakın. Kedinin gözlerindeki korku insanın içini acıtıyordu. Evet, kediyi inceliyoruz şimdi. Evet, kedi somuttur. 5 duyu organını hissedebilirim. C şıkkı elendi. Aynı zamanda kedi cins isimdir. Özel olmadığı için B şıkkı elendi. Kedi kelimesi tekildir, topluluk değildir. O zaman A şıkkı da elendi. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. 15. soruda buna göre cümlesindeki isimler aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir demiş. Gazete, haber, bilgi, bulmaca ve reklam içerir. Halka bilgi verir. Evet, buradaki isimleri bulalım. Gazete birinci ismimiz. Hepsinde var. Haber ikinci ismimiz. A şıkkı elendi arkadaşlar. Bilgi üçüncü ismimiz. Bulmaca dördüncü ismimiz. V bağlaçtır arkadaşlar. V'yi almıyoruz. Reklam beşinci ismimiz. Bakın burada içerir kelimesini almış ama içermek fiilinden geldiği için bu bir fiildir. Dolayısıyla onu almamam gerekiyor. O yüzden C şıkkı elendi. Halk var burada. Halk yine isim olarak alıyoruz. Zaten bilgiyi daha önce almıştık. Yine burada karşımıza çıkıyor. Ancak aynı isim olduğu için şıklarda bir kere yer verilmiş. Verir kelimesine baktığımızda vermek fiili olduğu için burada bu bir isim değildir. Dolayısıyla B şıkkı da elendi. O halde doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. 16. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Yukarıda bilgiler verilmiş. Bu bilgilerden hareketle aşağıdakiler hangisinde altı çizili adın özelliği yay arasında yanlış verilmiştir diyor. İskoçya'dan geçen hafta kuzenlerim 2 hafta bizde kalacak derken özel ad, evet ülke adı olduğu için özel addır. Doğru. Malatyalı'nın hali beni epey düşündürüyor. Bu adam böyle yapmazdı hiç derken bakın burada Malatya özel isim, Malatyalı da özel isimdir. Ama buraya cins isim yazıldığı için bu yanlıştır arkadaşlar. Yaprak ve ailesi bizim mahalleye geçen ay taşındı derken bir insan isminden bahsettiğimiz için özel addır. Doğru. Kasalardan alınan ekmekler birer birer raflara diziliyordu da cins isim vardır. Bu da doğru. Bize yanlışı sorduğu için doğru cevabımız Bursa olacaktı. 17. soruya baktığımızda 17. sorumuzda Aşağıdaki hangisine soyut ada yer verilmiştir diyor. Şimdi soyut ad arıyoruz. 5 duyu organımızla hissedemeyeceğimiz isimler soyut isimlerdi biliyorsunuz. Şimdi 35 kişinin içinde ikinci oldu ve sınavı kazandı. Burada herhangi bir soyut isim göremedim. Yeşil masamı onarmak isteyen dedem masayı maviye boyamayı düşünüyor. Burada da herhangi bir soyut isim göremedim. Ankara'dan dönünce üzerine bir sakinlik çökmüştü. Evet, sakinlik kelimesi soyut olarak ad olarak kullanılmış. Kalemliğin içine tuz dökülen Yasemin bunu kimin yaptığını sordu. Burada da herhangi bir şekilde soyut isim olmadığı için doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Evet, 18. soruya baktığımızda 18. sorumuzda buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde hem özel hem de cins isim olarak kullanılabilecek bir sözcüğe yer verilmiştir? Kullanılabilecek diyor. Bakın kullanılmış demiyor. Tuhafiyeden biraz boncuk alıp şapkamı süsleyeceğim. Bu boncuk kelimesi evet hayvan adı olarak da kullanılabilir ki o zaman özel ad olur. Bir de tesbihlerde kullanılan boncuk tanesi olarak da kullanılabilir. O zaman da cins isim olur. Burada yer verilmiş. Komşumuzun kağısındaki ağaç birkaç günde soldu derken burada herhangi bir şekilde özel isim oluşturacak bir şey yok. Sabah odama vuran güneş tüm günümü güzelleştiriyor derken buradaki güneş yine insan ismi olarak kullanılabilir. Gezegen adı olarak kullanılabilir. O zaman bunlar özel isim olur. O yüzden elendi. Bu saatlerde deniz sakindir. Buradaki deniz de insan olarak ismi olarak kullanılabileceği için özel isim de olabilir, cins isim de olabilir. Ancak B şıkkında özel isim ya da cins isim olabilecek herhangi bir kelime yok. 19. soruda tekil isim ve çoğul ismin tanımı yapılmış. Buna göre şiirindeki numaralanmış sözcüklerin hangisi isim türü yönüyle diğerlerinden farklıdır demiş. Her şey düzelecek yakında. Her şey yoluna girecek. Evet, burada yol kelimesi tekil isim. Doktor kapına gelecek. Buradaki doktor da tekil isim. İlaçlar ayağına. İlaçlar derken ilaçlar çoğul isim. Bakma kesildiğine suyun, şerbet akacak çeşmelerden derken şerbet tekil isim. Gördüğünüz gibi ilaçlar çoğul ad olduğu için farklı olanı aradığıma göre o halde doğru cevabım C şıkkı olacaktır. 20. ve son soruya baktığımızda sayılarına göre isimler tekil ad, çoğul ad ve topluluk adı olarak 3 gruba ayrılmış. Buna göre bu cümlelerin hangisine altı çizili adın özelliği doğru verilmiştir diyor. Kulağımıza bir takım haberler geliyor. Bakın ler eki. Bakın burada da var ler. Değil mi? O zaman çoğul addır. Doğru. Okul bu yaz tatilinde büyük bir tadilata girecek derken okulun binasından bahsediyor.
Okulun binasından bahsettiği için topluluk adı olmaz. Tekil ad olacak. 2 numara elendi. Bunun gibi bilgileri bakın ler eki almış. Ler eki aldığı zaman çoğul ad oluyordu. Dolayısıyla tekil ad da gitti. O halde doğru cevabımız yalnız bir, yani A şıkkı olacaktır. Türkçe şampiyonasına katılıp bu soruları çözen arkadaşlarımız için umarım faydalı olmuştur. Testle alakalı olan yorumlarınızı yorumlar bölümünde belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.